A B uzunluğu on birimmiş. O zaman beş beş diye bölünecek. Çünkü ağırlık merkezi olduğunu vermiş. E, bire iki oranımız vardı. üç olacak. E, dik üçgenimiz var. üç, dört, beş oldu. Bizden A E'yi soruyor. Şunun tamamını soruyor. Yine bire iki oranında bölünecek. iki birim. O zaman A E uzunluğumuz ne yaptı? altı birim yaptı. G ağırlık merkeziymiş. bire iki oranında bölecek altı oldu. bire iki oranında bölecek ağırlık merkezi sekiz oldu. altı, sekiz, on birim bulduk. Şimdi ben buradan bakın şunu uzatacak olursam, G C'yi uzatacak olursam ağırlık merkezinden geçtiği için burayı iki eşit parçaya böler. Yani beş beş diye böldü. E sonra ne oldu? Muhteşem üçlü oldu. Bakın şu üç parça birbirine eşit olacak. Bu da beş oldu. E bire iki oran olacak. O zaman x'i buradan ne buluyorum? on birim bulmuş oluyorum. Uç noktaları birleştirecek olursak no, ne oluşur? Birer bir dik üçgen oluşur. E ben bunu uzatacak olursam burası ağırlık merkezi olur. bire iki oran olacak. Burası iki buçuk oldu. E, yedi buçuksa tamamı, o zaman buralarda yedi buçuğa yedi buçuk oldu. E, tamamı on beş birim oldu. E, burası on iki. O zaman dokuz, on iki, on beş üçgeni. Çubuğun boyu dokuz metreymiş. İkizkenar üçgen altı, sekiz, on üçgeni var bakın. Buradan altı bulduk. E, burası orta nokta olduğuna göre muhteşem üçlü oldu. O zaman bunun da tamamı altı birim oldu. Biz burada aynı zamanda şunu da görmemiz gerekiyor. D E, E C'ye eşit vermiş bakın. Şuralar birbirine eşitmiş. O zaman burası ağırlık merkezi oldu. Ağırlık merkezini bire iki paylaştırırsam ikiye dört olur. X buradan dört birimmiş. Parkın A C kenarının tam ortasında bulunan çocuk V hızıyla geliyormuş. B köşesinde bulunan da iki V hızıyla geliyormuş. O zaman bunlar nasıl yerde karşılaşırlar? Bakın. X'e iki x oranında pay, karşılaşırlar. Hızları iki katı olduğu için. Biri diğerinin iki katı olduğu için. E peki ben buradan şöyle çizecek olursam, bakın burası hem e, kenar ortay olmuş oldu, hem de bire iki bölünmüş oldu. O zaman K noktası bu üçgensel bölgenin ağırlık merkezi oldu. O zaman buralar bak ne oldu? on beş on beş oldu. O zaman bunun da tamamı on beş oldu. on beşi ben bire iki oranında paylaştırırsam beşe on oldu. Bizden A K'yı soruyormuş. Yani şu uzunluğu soruyormuş. O da on metre olur diyoruz. G noktası üçgensel bölgenin ağırlık merkeziymiş. Dik üçgen olduğu için bakın çizecek olursam ne yapar? Şu iki parçayı A C'yi iki eşit parçaya böler. Aynı zamanda muhteşem üçlü olur bakın. Peki bakıyorum. Şu iki açı birbirine eşit oldu. on beş on beş oldu. İki iç açı bir dış açı eşit. O zaman ben buradaki açıyı otuz derece buldum. otuzun karşısında bir varsa doksanın karşısında ne var? iki var. Şu uzunluğu iki buldum. bire iki oran olacak. O zaman bu dört oldu. E peki bunun tamamı, şunun tamamı altı ise o zaman buralar ne olacak? Buralar da altı altı olacak. O zaman A C uzunluğumuz ne oldu? on iki birim oldu. Dik üçgende ağırlık merkezinden geçecek şeklinde çiziyorum. Nereye gelecek? Tam ortaya gelecek. E, tamamı otuz birim olduğuna göre on beş on beş diye böler. on sekiz burasıydı. Buraya ne kaldı? üç kaldı. O zaman şunun da tamamı on beş olacak. Muhteşem üçlü. bire iki paylaştırırsam beşe on oldu. Şu küçük üçgene baktığımızda üç, dört, beş oldu. Bize zaten x'i soruyormuş. G D'yi soruyormuş. dört birim. İkizkenar üçgen olduğu için uzatacak olursam hem iki eşit parçaya böler hem de dik olur. Ağırlık merkezi olduğuna göre üç oldu. bire iki oranı var. dört dört diye böldü. Bu üçgene bakarsam üç dört beş üçgen oldu. Katlama çizgisi ağırlık merkezine denk geliyormuş. Bakın yani şöyle diyeceğiz. Ee, ağırlık merkezi burada olsun. Hani bu şu bizim katlama çizgimiz oldu. Şu iki parça birbirine eşit oldu ve ağırlık merkezinden geçiyormuş. Ağırlık merkezi. Peki ben buna bir birim dersem iki birim oldu. Ee, tamamı bakın bunun tamamı üç birim oldu. E, burası da üç birim oldu. E, ikizkenar üçgen oluşacağı için bu da üç birim oldu. Yani bak üç, üç, üç eşkenar üçgen oluşuyor. Yani şuradaki açımız altmış derece. Dolayısıyla alfa açımız da otuz derece olur diyoruz.